Yeni videodan herkese merhabalar. Bugün Temu'dan özel kodlar vereceğim arkadaşlar. İndirim sağlayabileceğiniz özel kodlar. 4 tanesi yeni kullanıcı için, bir tanesi de mevcut kullanıcılar için. Yeni kullanıcı yeni indirmiş olabilirsiniz. İndirdiniz ama hiç alışveriş yapmadınız. Ya da yeni bir hesapla girdiniz. Yeni hesapla girdiğinizde de bazen verebiliyor. Aynı yani siz kendi bilgilerinizi girseniz dahi bazen hediyeleri verebiliyor. Bunun için toplamda 5 tane kodum var. 4 tanesi yeni kullanıcılar için, yani yeni kullanmaya başlayanlar için hemen veriyorum arkadaşlar. Bu kuponlar hem açıklama kısmında olacak linkle dahilinde, yani linke tıklayarak da gidebilirsiniz. Kodu direkt sayfaya aratabilirsiniz. Yani bence kodu aratmanız daha hayırlı olacağını düşünüyorum. Yani linke tıkladığınızda ise yine de gidebilirsiniz. Öncelikle ilk paketimiz 1500 TL'lik kupon paketi. Yani siz buradan bir alışveriş yaptığınızda size 1500 TL'lik bir kupon veriyor yeni kullanıcılar için. İkincisi ise 0 TL'lik hediye. Yani siz yeni kullanıcısınız, neydi? New User 0'la işte yeni hediyeler alıyordunuz. Burada vereceğim kodla yine size 4 tane 5 tane hediye verecek. Tabi buradaki alışveriş tutarı büyük ihtimalle değişecek. Size 1100 liralık 1000 liralık alışveriş yaptırıyordu. Burada 500 liraya kadar düştüğü oluyor. %30'luk bir indirim paketi var. Yani bu kodla %30'luk bir indirim sağlayabilirsiniz. Tabi şu an ekranda da zaten kodları görüyorsunuz. Bunları gidip direkt aratabilirsiniz. Özel fırsat kuponları, yani flash indirimlerin olduğu, örnek veriyorum normalde 1000 TL'ye satılan bir ürün en düşük satıcı 700'e satmaya başladı. Bunu görebileceğiniz bir de kod vereceğim. ALD 239213 kodu. Ben en çok bunu seviyorum zaten. Böyle flash indirimleri vesaire takip ediyorum. Yeni kullanıcılar için de bu. Mevcut kullanıcılar için de ise şöyle bir linkimiz var. Direkt link bu. Linke tıkladığınızda size böyle indirimlerin olduğu, yani ürünlerin daha uyguna satıldığı ya da işte o popüler olan ürünleri görebileceğiniz bir sayfa. Yani karşılaştırırsınız, kuponla bir tutara bakarsınız alacağınız ürüne, bir de kuponsuzuna bakarsınız. Yani kuponlu uygunsa kuponlu almak tabii daha mantıklı olur. Hepimiz tasarruf etmeye çalışıyoruz. Yoksa Temu'da ne işimiz var değil mi? Kendinize iyi bakın. Bu video sonuna geldik. Bir sonraki bilgilendirici videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.